Uf, yine geç kaldım işe. Ah anne ah.
Günaydın Simay Hanım.
Günaydın.
Misafiriniz geldi, odanızda sizi bekliyor.
Misafir mi? Aa, ben kimseyi beklemiyordum. Kızlar da sen, onlar da işteler. Allah Allah.
Tam bir haftadır gözünün içine bakıyorum. Belki doğruyu söylersin diye. Seninle daha çok vakit geçirmeye çalışıyorum. Ne bileyim, bir an gelir ve anlatırsın diye. Ama yok. Simay, beni aptal yerine koymak sana hiç dokunmuyormuş ya. Yazık.
Hakan. Bak ben böyle olsun istemedim.
Allah aşkına ne istedin? Ne bekliyordun?
Hakan. Dur gitme, konuşalım lütfen.
Neyi konuşacağız? Söylediğin başka başka yalanları mı konuşacağız? Neyi konuşacağız?
Ben sana şu zamana kadar hiç yalan söylemedim. Sadece bu.
Simay, artık neye inanacağımı bilmiyorum gerçekten.
Hakan, Hakan bak yemin ederim.
Öyle bile olsa bu yeteri kadar büyük bir yalan. Simay, evlilik bu kadar büyük bir yalanı kaldırmaz.
Hakan. Hakan lütfen. Hakan.
Gel bakalım. Yavaş yavaş in. Sarsma kendini. Heh. Gel. Ta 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 tam. Nasıl?
Bülent.
Bülent ya. Evet, çorbada çok iddialı olmayabilirim ama kahvaltıda üstüme yok. Buyurun.
Ama bunların çoğu evde yoktu.
Gittim aldım bir tane.
Ya. Ya! Ya çok mutluyum. Ya çocuklar gibi şenim şu anda.
O olmaz, sen kaymak yiyeceksin. Neden? Çünkü kaymak süt yapar. Hadi bakalım.
Ne sütü be?
Sütle yapılır. Sütten yapılır yani, o anlamda söylüyorum.
Evet.
Kapı. Sen devam et. Portakal suyunu iç, süt iç. Ben bakıyorum. Simay? Ne oldu?
Simoş. Öğrendi değil mi?
Ne oluyor ya?
Hadi git aşkım, Hakan'ı bul hadi.
Ha.
Tamam. Tamam. Simoş, yeter artık tamam, ağlama bak harap ettin kendini. Tamam düzelecek. Biraz zaman ver ona da kendine de. Bak gerçekten düzelecek. Hem şimdi Hakan'la konuşmaya gitti Bülent. Gerçekten bak her şey iyi olacak.
Eve gidince yemek yapacaktım. Akşam anlatacaktım her şeyi.
Tamam. Yine anlatırsın. Tamam mı? Düzelecek her şey gerçekten. Peluş'u arayalım mı? Çağıralım mı onu da?
Canım?
Peluş'um, hadi acil durum bize gel.
Ne oldu?
Simay'ın iş meselesi işte, Hakan öğrenmiş.
Tamam. Ufak bir işim var, onu halledip hemen geliyorum.
Tamam. Geliyor işte.
Bir şey daha var.
Ne var? Simoş ne var? Korkutma beni.
Ben geciktim.
Nereye geciktin?
Başak galiba hamileyim.
Ay! Ay! Tamam. Hadi hemen yapalım hadi.
Korkuyorum.
Ne var korkacak? Ne var? Bakacağız işte, öyle galiba ile falan olmaz. Hadi bakalım. Hı? Hadi.
Abicim biliyorsun farklılar bizden. Ya onların her şey için bir planı var abicim. Her şey için bir doğru zaman kolluyorlar. Bizde öyle değil. Biz her şey hemen olsun istiyoruz. Kısa, öz ve net. Hemen olsun bitsin. Ama onlar öyle değil abi. Onlar daha detaycılar. Başak da öyle Hakan. Yok bilmem kaç sene kariyer yapacağım. Yok bilmem kaç sene sonra çocuk yapacağım. Evliliğin bilmem kaçıncı senesi ikinci çocuğu yapacağım. Her şey için bir plan var kafalarında. Simay da illaki söyleyecekti sana da doğru zamanı kolluyordu demek ki kızcağız.
Ya bu öyle bir şey değil abi. Ya gözümün içine baka baka yalan söyledi Bülent.
Simoş. Bu çok güzel. Simoş, biri var burada. Biri var. Ya bak görüyor musun, her şey güzel olacak demiştim ben sana. Hakan arıyor ben.
Başak sakın. Sakın. Kimseye bir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Söz ver.
Söz. Ah be Pelin'im, nerede kaldın ya? Simoş. Hadi hayatım. Al bakalım iç şunu. Hadi güzelim.
Başak yutkunamıyorum bile, lütfen zorlama.
Tamam. Bak buraya koyuyorum, iç ama tamam. Simoş. Hani sen hiç kimseye bir şey söylemeyelim dedin ya.
Söz vermiştin. Kime söyledin? Hakan'a mı söyledin?
Hayır ya, hem Hakan'a ne ara söyleyeyim? Ben sadece şey diyorum. Pelin'e söyleyeceğiz ama değil mi?
Tabii ki söyleyeceğiz. Ben sizden ne zaman bir şey saklamışım? Zaten siz de olmasanız.
Ya hayır. Olur mu öyle şey? Bak biz her şeyi beraber atlatacağız. Bunu da atlatacağız. Söz. Ben bir daha arayayım mı şu Pelin'i?
Ara. Kime mesaj atıyorsun?
Pelin'e görsün diye. Hakan nasıl? Siniri biraz daha geçti mi? Ne yap ne et sakinleşmesini sağla, tamam mı?
Bize gidiyoruz değil mi?
Simay sizde mi?
Ha. Oğlum bak biliyorsun Simay da şey değil, iyiliğinden kız anlatacaktır yani büyük ihtimal.
Tamam abi tamam. Size gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.